Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bir futbolcu kariyer hikayesi videomuza daha hoş geldiniz ve bu videodaki ismimiz dünya futbolunu kasıp kavuran isim olacak arkadaşlar. Erling Haaland altın Golden Boot ödülünü de alan Norveçli golcüyü inceleyeceğiz. Tüm verilerine bakacağız, mevcut potansiyel yetenek, emekliliğine kadar gideceğiz. Her sezon takım içi göstermiş olduğu performans, genel performansı ve kariyeri sonundaki ödülleri almış olduğu ödül olursa ödüllere bakacağız. Evet, başlangıç profilimizde bir başlayalım bakalım. Tabii ki Borussia Dortmund'dayız. Yaşımız 20, 69 milyon euro piyasa bedelimiz var. Harika başlıyoruz piyasa bedeli olarak ve senelik 8 milyon euro kazanıyor. Özelliklere baktığımızda tabii tam bir santrafor oyuncusu. Burada ofansif orta sahada da her bölgesinde zayıf olarak oynama imkanı sunuyor profil ama biz onu santrafor oyuncusu olarak değerlendireceğiz. Teknik anlamda bitiricilik 18, kafa vuruşu 14, penaltı 17, teknik 13, zihinsel anlamda kararlılık 16, ön sezi 16, özel yetenek 16, soğukkanlılık 16, topsuz alan 18. Günümüzün futbolundaki forvet oyuncularının bence en önemli zihinsel özelliği topsuz alan koşuları ve Erling Haaland'ın daha 20 yaşında topsuz alanı 18. Fiziksel anlamda da gücü dikkat çekici, çeviklik 14, dayanıklılık 13, güç 16, hız 18 şeklinde 1.94 boy 87 kilo ağırlığında. Şöyle bir FM editör rakamlarımıza bakalım. Evet, 164 ile başlıyor mevcut yeteneğimiz ki zaten çok iyi başlıyor kariyer hikayesini yetenek puanı anlamında. Ama potansiyel yeteneğimiz 180 arkadaşlar. 16 puanlık bir gelişim sunuyor profil bize. Bakalım göreceğiz geliştirebilecek mi? 16 puan 180 de belki de dünyanın en iyi forveti olabileceğini söylüyor Erling Haaland'ın bize. Evet, ilk sezona gidelim bakalım ilk sezonda neler yapmış. Dortmund'dan bir transfer olacak mı? Ben de tamamıyla doğaçlama sizlerle beraber yapıyorum. Çünkü öyle inceleyecek çok fazla vaktim olmadığı için ve daha da zevk alıyorum açıkçası. Evet, ilk sezon Borussia Dortmund'dayız. 11 milli maç, 6 gol, yaşımız 20, piyasa bedelimizde ufak bir artış var. 74 milyon euro, 8 milyon euro kazanmaya devam ediyoruz. 40 maça çıkmış arkadaşlar. 38 ilk 11 olmak üzere 25 gol, 9 asist ve 7.65 gibi gerçekten muhteşem bir oyuncu puanı ortalaması yakalamış ilk sezonda Borussia Dortmund'da Haaland. Özelliklere baktığımızda ise teknik anlamda herhangi bir gelişim olmadığını, zihinsel anlamda herhangi bir gelişim olmadığını söyleyebiliriz. Teknikte bir tekniğini 14'e yükselmiş, özür diliyorum. Fiziksel anlamda ise neredeyse her bölgede gelişim var. Çeviklik 15 olmuş, hız 18, hızlanma 16. Esas gelişimi ilk sene fiziksel olarak yaşamış Haaland. Bir bakalım FM editör rakamlarımıza. 174, evet mevcut yeteneğimiz 164 ve 10 puanlık bir sıçramayla mevcut yeteneği 174'e çekiyoruz ve potansiyel yetenekle aramızdaki farkı 6'ya indiriyoruz. İlk sene için gerçekten iyi bir gelişim. Borussia Dortmund neler yapmış? Ligi 3. sırada bitirirken Erling Haaland takım içi bireysel performansta 1 numarada yer almış. Dortmund'a fazla geldiğinin bir göstergesi olabilir arkadaşlar. Müthiş bir sezonu geride bırakmış gerçekten. Evet, hemen ikinci sezona gideceğiz. Bakalım ikinci sezonda Bu performans devam edecek mi? Bence Borussia Dortmund'dan da ayrılması gerekiyor açıkçası. Bence Borussia Dortmund'dan ayrılması gerekiyor. Çünkü orada bir Bayern Münih egomanyası var. Kupalar kazanmak istiyorsa farklı bir takıma gitmesi gerekecektir. Evet, yaş 21, 23 milli maç, 20 gol Norveç ile piyasa bedelimiz 83 milyon euro. Kendisinin peşinde arkadaşlar Liverpool var. Evet, Liverpool kancayı takmış durumda. Haaland'a baktığımızda neler yapmış? 40 maç 38 ilk 11 olmak üzere 29 gol, 13 asist ve 7.97. Olağanüstü 7.97 gerçekten bir Messi Ronaldo oyuncu ortalama puanı diyebiliriz. Neredeyse 8 oyuncu puanı ortalama yakın. Müthiş bir sezonu geride bırakmış Haaland ve 16 kez de maçın adamı olmuş arkadaşlar. Bu da çok ciddi bir rakam çünkü 38 kez ilk 11'de forma giyip neredeyse iki maçın birinde Man of the Match ödülünü almış. Teknik anlamda bitiriciliğin 19'a, kafa vuruşunun 15'e yükseldiğini görüyorum. Keza zihinsel anlamda karar alma 16'ya yükselmiş durumda ve fiziksel gelişimi müthiş boyutta arkadaşlar. Harika gelişmiş. Çeviklik 17, denge 17, güç 16'ya kadar gelmiş. Yani fiziksel anlamda belki de bir Ronaldo efekti diyebiliriz. Daha 21 yaşında Erling Haaland'dan Football Manager 2021 kariyerinde. FM Editör'e bakalım şöyle bir. Evet, 179, 174'lük mevcut yeteneğimizde 5 puanlık bir artış 179'a geliyor ve potansiyel yetenekle aramızdaki puan farkı 1'e kadar düşüyor. Neredeyse gelişimimizi tamamladık diyebiliriz. Şöyle bir bakalım. Borussia Dortmund Ligi ikinci sırada tamamlarken Erling Haaland tabii ki takım içi bireysel performansı zaten harika bir oyuncu ortalama puanı vardı. 1 numarada yer almış. Evet, 3. sezona gidiyoruz. Bakalım 3. sezon bize neler vaat ediyor göreceğiz. İyi başladık. Gelişim açısından iyi, performans açısından iyi ama Dortmund dediğim gibi doğru kulüp mü? Dortmund doğru kulüp mü? Liverpool'un da ilgisi vardı. Evet, bir transfer gelişmesi ve Haaland Liverpool'a gidiyor 3. sezonda. Bakalım arkadaşlar ne kadara gitmiş? 111 milyon euro bonservis bedeli karşılığında Premier Lig'de Liverpool'un yolunu tutuyor. Bana kalırsa makul bir bonservis bedeli. Haaland gibi bir oyuncu için makul bir bonservis bedeli olmuş diyebiliriz. Yaş 22, 31 milli maç 26 gol, piyasa bedeli 92 milyon euro ve Liverpool'la 12.36 milyon euroluk bir sözleşme imzaladık. Neler yapmışız Premier Lig'de? 45 maç 41 ilk 11 olmak üzere 25 gol, 6 asist, 7 kez maç adamı ve 7.75 gibi yine etkileyici bir bireysel performans puanı yakalamış sezon genelinde Erling Haaland. Özelliklere baktığımda bitiriciliğin 18'e düştüğünü görüyorum arkadaşlar. Bir orada bir düşüş var. Hem diğer noktalarda hem teknik hem zihinsel hem fiziksel anlamda geçtiğimiz sezonla birebir aynı profil demek mümkün. Bir bakacağız FM editör rakamlarımıza şöyle bir.
179, 177, 180. Evet, önerilen mevcut yetenek o bitiricilikte biraz düşüş olduğu için biraz düşmüş gibi gözükse de herhangi bir sorun teşkil etmeyecek bir düşüş. Bu gerçekten gelişimimiz neredeyse tamamlanmış durumda. Liverpool sezonu şampiyon olarak tamamlarken Erling Haaland, Muhammed Salah'tan sonra takım içi bireysel performansta Mane'yi de geçmiş arkadaşlar. Önemli bence, ikinci sırada yer almış. İlk senesinde de Liverpool'la Premier Lig şampiyonluğu yaşamış 3. sezonunda. Evet, 4. sezona gidiyoruz. Gayet güzel, sert bir giriş yaptı Haaland. Bakalım bu istikrarını devam edecek mi? Liverpool'dan başka bir takıma gider mi? Ama ben Liverpool'a da çok uygun bir forvet oyuncusu olduğunu söyleyebilirim Haaland'ın. Evet, Liverpool'dayız. Yaş 23, 41 milli maç, 36 gol. Milli maç performansı da oldukça iyi. Piyasa değerimiz 98 milyon euro. 51 maça çıkmışız arkadaşlar. 47'si ilk 11 olmak üzere 25 gol, 3 asist ve 7.58 oyuncu puanı ortalaması. Geçtiğimiz sezonlara göre oyuncu puanı ortalaması bir tık düşmüş olsa da yine de 7.58'in oyun motoruna göre oldukça başarılı bir performans puanı olduğunu söyleyebiliriz. Teknik anlamda baktığımızda herhangi bir sıkıntı yok. Zihinselde, fizikselde gelişme olmadığını görüyorum. Geçtiğimiz sezonla birebir aynı profil demek mümkün. Gerçekten fiziksel olarak özellikle ateş eden bir profil. Tam bir Ronaldovari fiziksel özellikler. Evet, mevcut yetenek 179, önerilen mevcut yetenek 180 ve potansiyel yetenek 180. Gelişim anlamında zaten sıkıntımız yoktu. Devam ediyoruz. Liverpool sezonu yine şampiyon olarak tamamlarken Haaland bireysel performans anlamında takım içinde 3. sırada yer almış. Will Norris fazla maç oynamadığı için onu saymıyoruz. Salah, Mane ve Haaland sıralaması var bireysel performansta. Evet, 5. sezona gidiyoruz. Bakalım 5. sezon bize neler vaat edecek. Bu arada arkadan benim çocuğun ciyaklamaları gelebilir. Kusura bakmayın. Çocuklu olup YouTuber olmak gerçekten çok zor. Çok zor. Evet, bakalım şimdi Haaland'a. Evet, fırçayı da yedik bu arada. Evet, yine Liverpool'dayız. Yaşımız 24, 50 milli maç, 43 gol, piyasa bedeli 92 milyon euro ve kendisine Manchester City'nin ilgisi var. İlginç, ilginç, Manchester City'nin ilgisi var. 51 maç, 45 ilk 11 olmak üzere 26 gol, 8 asist ve 7.63, gerçekten yine iyi bir performansı geride bırakmış Erling Haaland. Özelliklere baktığımda ise arkadaşlar yine aynı profile sahibiz. Zaten gelişimimizi hemen hemen tamamlamıştık. Hem teknik hem zihinsel hem de fiziksel anlamda herhangi bir sıkıntımız yok. Şöyle bakalım FM editör rakamları bize neler diyor. 179, 179, 180 mevcut yeteneği 1.180'e alamadık. Sadece tek sıkıntı burada. Evet, Liverpool'a bakalım. Liverpool ligi 4. sırada bitirmiş. Evet, bu sezon şampiyonluk gelmemiş. Erling Haaland ise Muhammed Salah'tan sonra takım içi bireysel performansta 2. sıraya yerleşmiş. Yine gerçekten başarılı bir performansı geride bırakmış. Evet, 6. sezona gidelim. Abi nasıl bağırıyorlar içeride anlatamam size gençler. İçeride şu an Uhud Savaşı var. Uhud Savaşı var. Birazdan bu iş bana patlayabilir video çektiğim için. Hemen çabucak bitirelim.
Evet, Haaland'a bakıyoruz. Yaş 25, 59 milli maç, 48 gol, piyasa bedeli 94 milyon euro. Hala Liverpool'dayız ve kendisini bu sefer Chelsea ve Manchester City takip ediyor. 43 maç, 42'si ilk 11 olmak üzere 26 gol, 8 asist, 12 kez maç adamı ve 7.81. Evet, şu ana kadar Liverpool performansımızın en top noktasına çıkmış durumdayız. 7.81 oyuncu puanı ortalamasıyla gerçekten harikulade bir sezon. Teknik, zihinsel ve fiziksel anlamda herhangi bir değişiklik yok. Hatta dayanıklılığı 14'ten bir 13'e sanki düştüğünü görüyorum arkadaşlar. Şöyle bir bakalım FM editör rakamlarımıza. 179, 178, 180, herhangi bir sıkıntı yok. Sadece mevcut yeteneği 180 yapamadık. Bir adım atamadık. Evet, Liverpool sezonu yine 4. sırada tamamlarken Haaland bireysel performans anlamında takım içinde en başarılı performansı vermiş. Büyük iş, gerçekten büyük iş diyebiliriz Liverpool seviyesinde. Evet, 7. sezona gidiyorum. Bakalım 7. sezon bize neler vaat edecek. Şu ana kadar yani deneyecek çok fazla bir şey yok. Harika bir kariyer hikayesi izliyorum diyebiliriz arkadaşlar. Evet, bakalım şöyle bir. Evet, yine Liverpool'dayız. Yaşımız 26, 72 milli maç, 55 gol. Piyasa bedeli 100 milyon euro. Evet, 3 haneli bonservis bedelini gördük. 100 milyon euro. Ve kendisinin peşinde Chelsea, City ve Barcelona var. Neler yapmış? 43 maçta 28 gol, 9 asist ve 7.84 gibi yine şahane ötesi bir performansı geride bırakmış Haaland bu sezonda arkadaşlar. Özelliklere baktığımda özelliklerde herhangi bir sıkıntı, herhangi bir değişiklik yok. Geçtiğimiz sezonla hem teknik hem zihinsel hem de fiziksel olarak birebir aynı özelliklere sahibiz. FM editör rakamlarımız bize neler diyor? Evet, mevcut yetenek 179, önerilen 180, potansiyel yetenek 180. Önerilen mevcut yeteneğe göre zaten gelişimimizi tamamlamış bu durumdayız. İşte profilde her anlamda bir forvet profili. Günümüzün futboluna çok uygun bir forvet profili. Evet, Liverpool sezonu 5. sırada bitirirken Haaland bireysel performans anlamında takım içinde en iyi performansı verdiğini görüyoruz ama 5. olmakta büyük hayal kırıklığı. Evet, 8. sezona geçiyoruz. Bakalım. Peşinde takımlar var. City var, Barcelona var, Chelsea var ama ben olsam Liverpool'da kariyerime devam ederim açıkçası. Çünkü şu ana kadarki FM hayatında Liverpool'da kendini oldukça ispatladı diyebiliriz. Evet, Liverpool'dayız. Yaş 27, 76 milli maç, 59 gol. Piyasa bedelinde ufak bir düşüş var. 95 milyon euro ve senelik 18,5 milyon euro kazanıyoruz. 51 maça çıkmışız. 44'ü ilk 11 olmak üzere. 25 gol 10 asist ve 7.63. Evet, geçtiğimiz sezona göre birazcık bir düşüş var ama oyuncu ortalama puanında yine de 7.63'ün iyi bir performans puanı olduğunu söyleyebiliriz. Baktığımda teknik, zihinsel ve fiziksel anlamda geçtiğimiz sezonla da birebir aynı verilere sahip Erling Haaland arkadaşlar. Şöyle yine de bir bakalım FM editöre. 179 ve 180 yola devam ediyoruz. Herhangi bir sıkıntımız yok gelişimde. Liverpool neler yapmış? Sezonu şampiyon olarak tamamlarken Erling Haaland Fati'den sonra, Ansu Fati'den sonra takım içi bireysel performansta en iyi ikinci oyuncu olmayı başarmış. Yine harika bir sezon geçirmiş kısacası.
Evet, 9. sezona gidiyorum. Bakalım artık yaşımız 30'lara doğru gelmeye başladı. Kariyerimizin bir golcü olarak bence en olgun çağları 30'lu yaşlar arkadaşlar. Bakalım bir tık daha üstünü görebilecek miyiz Haaland'ın? Evet, Liverpool'dayız. Yaş 28, 88 milli maç 63 gol. Piyasa bedeli 91 milyon euro. Neler yapmışız? 46 maç, 43'ü ilk 11 olmak üzere 22 gol 11 asist ve 7.63 oyuncu puanı ortalaması. Hemen hemen geçtiğimiz sezonla aynı oyuncu ortalama puanı diyebiliriz arkadaşlar. Teknik, zihinsel ve fiziksel anlamda da birebir aynı özellikler korumuş geçtiğimiz sezona göre herhangi bir sıkıntımız yok. Bir bakalım şöyle FM editör rakamlarımıza neler diyor. Evet, 180, 180, 180 arkadaşlar gelişimimizin tamamlandığını gösteriyor. FM editördeki mevcut önerilen ve potansiyel yetenek rakamları işte karşınızda Erling Haaland'ın Football Manager 2021'deki top profili. Hakikaten herkesin kariyer hikayelerinde sahip olmak isteyeceği bir profil diyebiliriz forvet anlamında. Günümüzün modern futboluna çok uygun bir profil. Liverpool neler yapmış? Ligi 3. sırada bitirirken Erling Haaland takım içi bireysel performansta en başarılı oyuncu olmayı başarmış ve harika bir sezonu yine geride bırakmış. Evet, 10. sezona gidiyorum. Yavaş yavaş artık dediğim gibi 30'lu yaşlara geliyoruz ama bu fiziksel özelliklerle Haaland bir 36 yaşını görür gibi tahmin ediyorum açıkçası. Bakalım. <clears throat> Evet, Liverpool'dayız. Yaş 29, 96 milli maç, 72 gol, 94 milyon euro piyasa bedeli. 48 maça çıkmış, 46'sı ilk 11 olmak üzere 26 gol 6 asist ve 7.70 gibi yine şahane bir sezon, artık deneyecek bir şey yok. Artık performansı bir istikrara bağladı arkadaşlar. 7.60 ile 7.85 arasında gidip geliyor. Gerçekten de iyi performans puanları bunlar. Teknik, zihinsel ve fiziksel gücümüzü de birebir koruyoruz geçtiğimiz sezona. Adettendir yine de bakalım. Evet, 180, 181 ve 180 gelişim anlamında herhangi bir sıkıntımız yok. Liverpool neler yapmış? Liverpool sezonu ikinci sırada tamamlarken Erling Haaland takım içi bireysel performansta yine zirveyi kimselere bırakmamış. Harika performansla bireysel anlamda kısacası devam ediyor. Evet, hemen 11. sezona geçiyoruz. Bakalım 11. sezon artık 30'lu yaşlara geldik. Bir kariyer planlamasında bir değişiklik olabilir mi? Onu da göreceğiz. Belki farklı bir takım, belki farklı bir kariyer planlaması yapabilir Erling Haaland. Evet, Liverpool'dayız. Yaş 30, 111 milli maç, 88 gol, piyasa bedeli 97 milyon euro. Evet, bu sezon çok fazla maça çıkmamış. Bir sakatlık yaşamış sanırsam. Şöyle bir sakatlıklara bakalım hemen. Sakatlıklara. Yok, ciddi bir sakatlığı da yok aslına bakarsanız. 2030, 2030, 2031'de. 41 maç, 38'i ilk 11 olmak üzere 27 gol 6 asist ve 7.82 gibi az maça çıkmış olmasına rağmen harikulade bir oyuncu ortalama puanı yakalamış. Özelliklere baktığımda teknik, fiziksel ve fiziksel anlamda da herhangi bir sıkıntının olmadığını görüyoruz. Bir FM editör rakamlarımıza yine bir bakalım.
179, 179, 180 birer puanlık bir düşüş var ama o da bizim nazar boncuğumuz olsun. Şöyle bakalım Liverpool neler yapmış. Ligi ikinci sırada bitirmiş Liverpool ve Haaland takım içi bireysel performansta yine zirvelerde yer alıyor. Zirvede yer alıyor. Kimseye bu performans puanını bırakmam dercesine. Evet, 12. sezona geçiyoruz artık. Cenabet yaşa geldik. 31 yaşına geldik. Yavaş yavaş götteki kıllar kadayıf olmaya başlayacak ve fiziksel özelliklerde düşüş başlayacak. Akabinde mevcut yeteneğimize düşecek arkadaşlar. Bakalım ne kadar gücünü koruyacak göreceğiz. Evet, 31 yaşındayız. 120 milli maç, 26 gol. Yalnız milli takımda da 100 golü bulacak neredeyse. Piyasa bedeli 78 milyon euroya düşmüş durumda ama artık 30'lu yaşlarda olduğundan sebep arkadaşlar. Bu neler yapmış? 49 maça çıkmış. 42'si ilk 11 olmak üzere 25 gol, 3 asist ve 7.58 oyuncu puan ortalaması. Evet, geçtiğimiz sezona göre biraz oyuncu puan ortalaması düşmüş olsa da yine dediğim gibi oyun motoruna göre, FM oyun motoruna göre oldukça başarılı bir performans. Özelliklere baktığımda ise evet, fiziksel anlamda gücünü koruması önemli. Çünkü 30'lu yaşlardayız. Teknik ve zihinsel anlamda da herhangi bir sıkıntı olmadığını görüyoruz. Şöyle bir bakalım FM editöre hemen. Evet, 179, 180, 180 durmak yok, yola devam diyor Haaland adeta FM editör puanlarıyla bize. Evet, Liverpool sezonu 4. sırada tamamlarken Haaland bireysel performansta Thomas Ortega'nın ardından 2. sırada yer almış. Bu sefer zirveyi kaptırmış Erling Haaland ama yine 2. sırada olması bence önemli. Evet, 13. sezon artık yavaş yavaş kariyerimizin sonlarına doğru adım attığımız seneler geliyor arkadaşlar. Bakalım kariyer sonunu merak ediyorum. Liverpool'da mı bırakır yoksa yine bir Dortmund yapar mı? O tarz bir takıma gidecek mi göreceğiz. Evet, yaş 32, 132 milli maç, 100 gol, piyasa bedeli 57 milyon euro. 47 maça çıkmış arkadaşlar. 42'si ilk 11 olmak üzere 25 gol, 4 asist ve 7.52 gibi yine gayet yeterli ve iyi bir oyuncu puanı ortalaması yakalamış durumda. Özelliklerde evet tekniğin altını görüyorum. 15'ten 16'ya çıkmış teknik ama biraz fiziksel anlamda düşüşün başladığını da söyleyebiliriz. Dediğim gibi artık götteki kıllar kadayıf olmaya başladı. Dayanıklılık 12, güç 15, hızlanma 15'e kadar düşmüş durumda. Bir bakalım FM editör rakamlarımıza hemen. 176, evet 179'da arkadaşlar fiziksel anlamdaki düşüş mevcut yeteneğe tabi olumsuz yansımış ve mevcut yeteneğimiz 176'ya gerilemiş. Liverpool sezonu 6. sırada bitirirken Erling Haaland bireysel performans anlamında takım içinde 3. sırada yer almış. Yine zirvelerde olması önemli 32 yaşında futbol kariyerinde. Evet, 2014 diyorum, 2034'e gidiyoruz artık 33. yaşına girdik. Bakalım Liverpool'dan dediğim gibi herhangi bir transfer gelişmesi olacak mı? Ben de çok merak ediyorum ama inanılmaz ödüller aldığını tahmin ediyorum. Evet, yaş 33, 141 maç, 108 gol. Norveç'in herhalde en golcü oyuncusu olmuş durumda 108 golle. Piyasa bedeli 38,5 milyon euro ve önümüzdeki sezon sözleşmesinin son senesi arkadaşlar. Bunu belirtelim bakalım Liverpool'la sözleşme yenilenecek mi? 49 maç, 43 ilk 11 olmak üzere 18 gol, 2 asist ve 7.35. Evet, birazcık yavaş yavaş yaşlandıkça tabii performansının düştüğünü görüyoruz. Gol sayımız, asist sayımız ve oyuncu ortalama puanımız düşmüş durumda. 7.35 belki de kariyerimizin şu ana kadarki FM kariyerimizin en düşük oyuncu ortalama puanı. Yine de kötü bir performans değil. Teknik anlamda ve zihinsel anlamda gücünü korurken fiziksel düşüş devam ediyor ne yazık ki. Kaçınılmaz son geliyor. Çeviklik 14, dayanıklılık 11'e kadar düşmüş durumda. Fiziksel düşüşte mevcut yeteneği muhtemelen olumsuz yansıdı. Şöyle bir bakalım. 169, evet. Mevcut yetenek 169, potansiyel yetenek 180. Artık buradan sonra zaten düşüş zamanı. Evet, Liverpool sezonu 5. sırada bitirirken Erling Haaland bireysel performansta takım içinde yine kendine göre kötü performansı olmasına rağmen bu sezon 4. sırada yer almayı, yani takım ortalamasının üstünde yer almayı başarmış. Evet, 2035'e gidiyoruz. 15. sezon Liverpool'la sözleşmemizin son sezonu. Bakalım Liverpool'la bir sözleşme yenilenecek mi? Açıkçası merak ediyorum. Açıkçası merak ediyorum. Yoksa boşa mı çıkacak? Evet, Liverpool'dayız. Yaş 34, 151 maç, 115 gol, piyasa bedeli 17.25 bin euro. Bir sene daha sözleşme imzalamışız Liverpool'la arkadaşlar. Yaklaşık 15,5 milyon euro karşılığında. 32 maç, 31 ilk 11 olmak üzere 13 gol, 4 asist ve 7.31 oyuncu puanı ortalaması yakalamışız. Evet, düşüşe geçtik. Kaçınılmaz son geliyor çünkü ama yine de 34 yaşındaki bir oyuncuya göre hiç fena bir oyuncu puanı ortalaması değil. Özelliklere baktığımızda teknik ve zihinsel hala world class seviyede ama fiziksel anlamda arkadaşlar düşüş devam ediyor. Dayanıklılık 9, çeviklik 12, hızlanma 12'ye kadar, güç 13'e kadar düşmüş durumda. Peki bu düşüş FM editöre nasıl yansımış mevcut yeteneğe? 156, evet, mevcut yeteneğimiz 156'ya kadar düşmüş durumda 34. yaşımızda. Liverpool neler yapmış? Sezonu 6. sırada bitirirken Erling Haaland bireysel performans anlamında takım içinde yine üst sıralarda 3. sırada olmayı başarmış. Evet, 2036'ya gidiyoruz. 2036'ya gidiyoruz. Yaş 35. Liverpool'la sözleşmemiz bitiyor. Bakalım Liverpool bir sene daha uzatır mı? Ben çok ihtimal vermiyorum açıkçası. Vermiyorum. Liverpool yoluna bak diyecektir gibi geliyor. Oo, bir transfer gelişmesi var. Evet, Inter arkadaşlar. Inter'e gidiyoruz. Ne kadara gitmişiz? 4.7 milyon euro karşılığında 2035-2036 sezonu Ocak transfer döneminde Inter'e transfer oluyoruz. Sezonun ilk yarısında Liverpool'da sadece 2 maçta oynamışız arkadaşlar. Bakalım Inter'de neler yapmış. Yaş 35, 106 milli maç, 126 gol, piyasa bedeli 875 bin euro. Çünkü 30 gün sonra sözleşmesi bitiyor. 16 milyon euro kazanmış Inter'den bu sezon. Çok fazla maça da çıkmamış yarı sezon olmasına rağmen 16 maç, 9'u ilk 11 olmak üzere 7 gol, 1 asist ve 7.16 oyuncu puanı ortalaması. Teknik zihinsel anlamda gücümüz korunurken fiziksel anlamdaki düşüş devam ediyor. Dayanıklılık 7, Hızlanma 10, güç 11, hız 11, çeviklik 11'e kadar ne yazık ki düşmüş durumda. Bir bakalım FM editör bize neler diyecek. Mevcut yetenek 145'e kadar gerilemiş durumda. Hiç bireysel performansına bakmayacağım çünkü çok az maçta forma giydiği için direkt 17. sezona gidiyorum. Bakalım belki de futbolu bırakmış olabilir çünkü sözleşmesi bitiyor. Inter yeni sözleşme imzalar mı? Artık yaş 37'ye geldi. Belki de son sezonu bu sezon olabilir. Ben de sizlerle birlikte göreceğim. Evet, bırakmış arkadaşlar Erling Haaland Inter'de futbolunu bırakmış. Biz 16. sezona geri dönüp şöyle en son neler yaptığına bir bakacağız. Neler yaptığına bir bakacağız. Kariyerinin ödüllerine, kariyerinin kazandığı kupalara şöyle bakalım. Doğru karar vermiş. Çok da dibi görmeden zamanında bence futbolu bırakmış Erling Haaland. Çok da iyi bir kariyer hikayesi olduğunu söyleyebiliriz. Gerçekten çok etkileyici bir kariyer hikayesi. Evet, şöyle gelelim bakalım kariyer önemli anlara. Kazandığı lig kupalara bakalım ilk önce. 2034'te arkadaşlar Avrupa Kupası şampiyonu olmuş Liverpool'la ve Norveç'te Dünya Kupası ilk final oynamış. Vay vay vay. 2031'de İngiltere Federasyon Kupası şampiyonluğu var. 2028'de Liverpool'la Premier Lig şampiyonluğu var. 2027'de Federasyon Kupası ve Community şampiyonluğu Liverpool'la. 2025'te Carabao Cup şampiyonluğu Liverpool'la. 2024'te İngiltere Premier Lig ve Federasyon Kupası şampiyonluğunu görüyorum. 2023'te İngiltere Premier Lig ve Community şampiyonluğu, yine 2022'de Community şampiyonluğu. Ondan gerisi de yok. Bir tek üzücü nokta şu var. Bir sene 2034 yılında Avrupa Kupası şampiyonluğu yaşamış Liverpool'la. Onun haricinde Avrupa'da tek kupa almış kariyeri boyunca. Ödüllere bakalım. 2035 sezonun 11'i Inter'de, 2035'te haftanın takımları var. Onları geçiyorum. 2034 yılında Norveç milli takımıyla Dünya Kupası altın ayakkabı üçüncülüğü. Yine aynı sezon 2034'te Liverpool'da arkadaşlar Avrupa Kupası sezonun kadrosu içinde adı geçerken sezonun 11 ve haftanın 11 haftanın takımında olduğunu görüyoruz. 2033'te gol 52.liği, o ne bilmiyorum. Yine 2033'te Avrupa'nın en iyi oyuncusu, ikinci oyuncusu seçilmiş. Taraftarlarca yılın oyuncusu, ayın oyuncusu var. Haftanın oyuncularına bakmıyorum bile artık. 2032'ye bakar mısınız 2032'ye? Dünyada yılın futbolcusu için aday gösterilmiş. Haftanın takımları, ayın takımları, gol kralı olmuş 2031-32'de Liverpool'da sezonun en iyi 11'ine adını yazdırmış. Yine 2031'e baktığımızda dünyada yılın futbolcusu için aday gösterilmiş ama kazanamamış. Yine Avrupa Altın Ayakkabı'da 3. olmuş. Taraftarlarca yılın oyuncusu, Premier Lig yılın takımı, yılın futbolcusu, gol kralı olmuş arkadaşlar. Liverpool'la haftanın takımları da yine var. 2030'da ya mahvetmiş.
Gol 53.sü olmuş haftanın takımları. Dünya Kupası'nda Norveç'te rüya takım içinde adı geçerken yine Dünya Kupası altın ayakkabısında ikinciliğe oturmuş ve Dünya Kupası en iyi genç, en iyi oyuncu da üçüncü olmuş 2030 yılında. Gol krallığında üçüncü olmuş. Yılın futbolcusu olmuş arkadaşlar Liverpool'da 2030 yılında. Taraftarlarca yılın oyuncusu seçilmiş. Yani baştan aşağı başarılarla dolu bir kariyer bireysel performansla. 2029'da haftanın takımları var. Forvet ikinciliği var Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde. Sezonun en iyi 11'ini görüyorum. 2028'de dünyada en iyi ikinci oyuncu seçilmiş. Dünya altın ayakkabıda ikinci olmuş arkadaşlar. Yılın futbolcusuna aday gösterilmiş. Avrupa Kupası altın krampon ikinciliğini görüyoruz. Sezonun 11'leri, haftanın 11'leri, artık onları geçiyoruz. 2027'de yine dünyada yılın futbolcusu için aday gösterilmiş. Haftanın takımları, Avrupa Altın Ayakkabı üçüncülüğü, taraftarlarca yılın oyuncusu, İngiltere Premier Ligi gol kralı olmuş yine arkadaşlar. Hakikaten müthiş bir kariyere sahip olmuş. 2026'da şöyle baktığımızda Premier Lig yılın takımında yine gol kralı arkadaşlar. İngiltere oyuncuları yılın oyuncusu, İngiltere'de yılın futbolcusu, taraftarlarca yılın oyuncusu seçilmiş. 2025'te yine dünyada yılın futbolcusu için aday, nefesim kurudu la. Yani bir sürü ödül almış arkadaşlar. Yani gerçekten müthiş. İşte 2024 dünyada yılın takımı, yılın oyuncusu üçüncülüğü, altın ayakkabı üçüncülüğü, gol 50 üçüncülüğü. O neyse bilmiyorum, onun bilmiyorum. Yani Avrupa altın ayakkabı üçüncülüğü, Avrupa'nın en iyi oyuncusu üçüncülüğü. Yani kariyeri gerçekten başarılarla geçmiş. 2023 yılında dünyada yılın takımında, dünyada yılın oyuncusu. Evet, 2023 yılında dünyada yılın oyuncusu ödülünün sonunda almış. Dünya altın ayakkabı sahibi olmuş arkadaşlar. Gol 50'yi kazanmış. Hakikaten müthiş müthiş bir kariyer olmuş Erling Haaland için. Yani müthiş denecek hiçbir şey yok. Harika bir performansa sahip olmuş Erling Haaland kariyerinde, gerçekten bizi de doyurdu diyebiliriz. Aldığı ödüllerle başarılara resmen. Evet, şimdilik bu kariyer hikayemizi burada noktalandıracağım arkadaşlar. Devam edeceğiz. Galatasaray bir kariyerimiz devam edecek ve oyuncu kariyer hikayelerimiz de aynı şekilde devam edecek. İlk önce izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum ben. Hoşça kalın. Football Manager 2021'de kalın.